Çok değerli hemşerilerimiz, il, ilçe başkan ve yöneticilerimiz, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mevzu bahis vatan diyerek bir araya gelmiş, ortak bir metinde anlaşmış olası Millet İttifakı il, ilçe başkanları ve heyetleri olarak buradayız. Amacımız ülkemizin, Kütahya'mızın içinde bulunduğu ortak sorunları yapıcı, birleştirici, akılcı bir dil ile siz değerli hemşehrilerimize, basınımıza duyurmak, paylaşmak için bu görevi teşkilatları adına üstlenen Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, İYİ Parti İl Başkanı Sayın Ali Soycan, Gelecek Partisi İl Başkanı Sayın Serdar Seven, Deva Partisi İl Başkanı Sayın Lütfü Yiğit il dışında olduğu için yerine Recep Gerçek, Bağımsız Türkiye İl Başkanı Sayın Ayhan İşçi yerine Recep Gök ve ben Demokrat Parti İl Başkanı Hakkı Yağız olarak üzerinde mutabık kaldığımız bildiriyi siz halkımıza, basınımıza duyurma, paylaşma görevini içimizde tek bayan il başkanı olan Sayın Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz'ın okuması uygun görülmüştür. Kendisine mikrofonu veriyorum saygılarımla.
Sayın Demokrat Parti İl Başkanımız Hakkı Yağız ve burada bulunan siyasi partilerimizin il başkanları, ilçe başkanları ve sayın vekilimize teşekkür ediyoruz. Tüm halkımıza, parti teşkilatlarımıza katıldıkları için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ülkemiz maalesef tam bir yönetim krizi yaşamaktadır. Ülke yönetilmemekte, adeta yağmalanmakta ve savrulmaktadır. Faiz sebep, enflasyon sonuç denilerek uygulanan yanlış ekonomik politikalar tam bir ekonomik türbülansa neden olmuş ve hızla yükselen döviz kurları ve Türk lirasındaki değer kaybıyla piyasalar alt üst olmuştur. Bu ekonomik dalgalanmada bir gecede milyonlarca dolar el değiştirmiş ve bu kişilerin kim olduğu meclis tarafından araştırılması talebi Cumhur İttifakı tarafından engellenmiş, kamuoyundan saklanmıştır.
Stratejik kurumlar özelleştirme adı altında kamu bankası kaynakları kullanılarak yandaşlara peşkeş çekilmiştir. Kamu kaynakları yandaşa verilen ihalelerle, kamu özel işbirliği projeleriyle, plansız programsız projelerle yok edilmekte, her gün milyarlarca liranın nasıl hukuksuzca yandaşlara aktarıldığı bilgisi ortaya çıkmaktadır. Ülkemizin tüm değerleri, limanları, firmaları paramızın değerinin düşmesiyle çok ucuza yağmalanmıştır. Halkımız yüksek enflasyon, gelir, gelir yetersizliği ve derin bir yoksulluk altında ezilmektedir. iki bin yirmi iki yılı enflasyon oranı sene başında yüzde beş civarında olacağı hedeflenirken bugün Merkez Bankası tarafından bu tahmin yüzde yirmi üç nokta ikiye yükseltilmiştir. iki bin yirmi bir yılı TÜİK tarafından açıklanan resmi rakamlarıyla enflasyon yüzde otuz altı nokta sekiz ile dokuz Avrupa ülkesinin toplam enflasyon rakamlarının üzerinde olmuştur. Ayrıca bu oran bağımsız kuruluşlar tarafından yüzde seksen iki nokta seksen bir olarak açıklanmıştır. Artık kurumlara güvende kalmamıştır. Halkımız çarşıda pazarda gerçek enflasyonu yaşamakta, açıklanan verilerin ne kadar gerçekçi olduğunu bilmektedir. Tarım için en stratejik üretim merkezleri olan gübre fabrikalarının özelleştirilmesiyle gübrede dışa bağımlı hale gelmiş ve gübre tedariki piyasa koşullarına terk edilmiştir. Tarlasına gübre atamayan, artan mazot fiyatları nedeniyle tarlasını sulayamayan çiftçilerimiz yeterli ürün alamamaktadır. Bugün insanlarımız artan gıda fiyatları nedeniyle artık sofralarına bir tas yemek koyamaz hale gelmiştir. Her gün açız diyerek feryat eden insanlarımızın çığlıkları hayatımızı doldurmaktadır. İnsanlarımız artık temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiş ve açlık baskısı altında yaşamaktadır. İşsizliğin, gelir azlığının halkımızı kasıp kavurduğu bu dönemde asgari ücret neredeyse kural haline gelmiştir. O E C D ülkeleri arasında en fazla işsizlik oranı Türkiye'de yaşanmaktadır. Genç işsizlik oranı yüzde yirmi beşin üzerindedir. Eğitim almak isteyen gençlerimiz yeterli yurt olmadığı için fahiş fiyatlarla özel yurtlarda barınmak zorunda kalmakta veya eğitimi bırakmak zorunda kalmaktadır. İnsanlarımız kira öder gibi doğalgaz ve elektrik faturası ödemek zorunda kalmakta, kara kışta, soğukta ve karanlıkta yaşamak zorunda bırakılmaktadır. Sanayicimiz enerji girdisindeki ağır maliyetler altında ezilmektedir. Baktığımızda doğalgaza geçen yıl içerisinde on bir defa Zam yapıldığını görüyoruz. Vatandaşın faturasında yüzde kırk ikilik bir artış var. Sanayicinin faturası tam beş buçuk katına çıkmış, yüzde dört yüz elli zamlanmış. iki bin yirmi iki Ocak ayı içerisinde sanayide kullanılan doğalgaza yüzde elli, konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde yirmi beş, elektriğe yüzde otuza varan zam yapılmış ve yaşam maliyeti açıklanan enflasyonun kat be kat üzerinde artmıştır. Her gün yapılan zamlarla benzin ve mazot fiyatları bir Aralık iki bin yirmi bir fiyatlarına göre yüzde kırk beş artmıştır. Son yaşadığımız planlama ve altyapı eksikliğine bağlı olarak ülke tarihimizde ilk kez ortaya çıkan üç günlük sanayi doğalgazı ve elektrik kesintisiyle şehrimizde ve ülkemizde sanayi üretimi durmuştur. Bu olay çok büyük ekonomik kayıplar ortaya çıkarmış ve sanayicimizi çok zor durumda bırakmıştır. Özellikle ilimizde ağırlıklı olan fırınlarla çalışan porselen ve seramik sanayi kuruluşlarında çok büyük maliyetler oluşturmuştur. İşçiler zorunlu izne çıkartılmıştır. Bu kesintilerin devamı durumunda artık sanayicimizin dayanma gücü kalmamıştır. Sonunda büyük işten çıkartmalar ve telafisi olmayan üretim ve ekonomik kayıpları kaçınılmaz olacaktır. Tekel haline gelen doğalgaz firmaları halkımıza adeta zulmetmektedir. İlimizde daha önce ön ödemeli olarak abonelik almış olan tüketiciler Çinigaz tarafından faturalı hattı geçmek için zorlanmaktadır. Halkımızdan her gün şikayetler gelmektedir. Usulsüz kullanım denilerek kış ortasında sayaçlar sökülmekte, gecikmiş eski tarihli faturaları ödemesi takip edilmediği için abonelikler iptal edilerek halkımız zor durumda bırakılmaktadır. Yeterli ücretsiz kart dolum istasyonu açılmamakta, insanlarımız sa- saatlerce kalabalık kuyruklarda bekleyerek dolum yapabilmektedir. Açılan ücretli dolum istasyonlarında her defasında üç buçuk T L alınarak haksız kazanç elde edilmektedir. iki bin on sekiz yılında çıkartılan bir yönetmelikte örneği görülmemiş bir uygulamayla zamanında fiyatı neyse ön ödemeli olarak peşin alınan doğalgaza fatura kesilerek dolum için giden vatandaşlardan tekrar ücret tahsil edilmektedir.
Şehrimizde ön ödemeli tüketicilerin yükleme yapması için kiosk denilen otomatik ödeme merkezleri sadece tek noktada yer almakta ve kullanmak istenildiğinde de genelde kullanılamamaktadır. Çinigaz firması iktidardan aldığı güçle halkımızı adeta haraca kesmiştir ve zulmetmektedir. E P D K'nın usulsüz yönetmeliğine karşı siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve kişiler tarafından Danıştay'da açılmış çok sayıda iptal davası mevcuttur. Bu davaların bir an önce sonuçlanmasını ve bu haksız uygulamanın bitirilmesini bekliyoruz. Üreticinin K D V ve Ö T V ile maliyetlerinin artması, enerjide sübvansiyonların uygulanmaması neticesinde iki bin yirmi bir yılı üretici enflasyonu yüzde seksenin üzerinde gerçekleşmiştir. Bunun tüketiciye yansıması, yansımaması düşünülemez. İleride bu maliyet artışları çok büyük zamlarla tüketicinin karşısına çıkacaktır.
ENAG yüzde yüz on açıkladı en son. İki gün önce yüz on olarak açıkladı ENAG.
Halkımız Nisan ayında kırk beş liraya aldığı ayçiçek yağını doksan dokuz liraya alabilmek için Toprak Mahsulleri Ofisi önünde karda kışta uzun kuyruklar oluşturmuştur. Vergi aflarıyla büyük sermayeye devamlı avantaj sağlayan iktidar, bütçeyi büyük oranda halktan aldığı dolaylı vergilerle oluşturmaya çalışmaktadır. Üreticiye ve sanayiciye verilen doğalgaz ve elektrikten ve ara üretim materyallerinden alınan yüzde on sekiz K D V ve ayrıca Ö T V enflasyonu tetiklemektedir. Artan hayat pahalılığı karşısında ezilen halkımıza destek olunması için elektrik, doğalgaz ve temel gıda ürünlerinde K D V ve Ö T V'nin sıfırlanması zorunlu hale gelmiştir. Tüm bu, bunların, yaşanan bu sıkıntıların sorumlusu yirmi yıldır bu ülkeyi tek başına yöneten A K P ve tek adam rejimi saray iktidarıdır. Artık sorumluluktan kaçmak için hiçbir bahaneleri kalmamıştır. Ülkemizin bu yönetimle kaybedecek bir günü bile yoktur. Hemen erken seçime gidilmelidir.
Bizler muhalefet partileri olarak ülkemizin bu koşullarda yoksulluğa, ekonomik yıkıma, kurumların yok edilmesine, tüm kararların tek kişi tarafından alınarak hukukun yok sayılmasına razı değiliz. Halkımızın yanındayız. Saray ve yandaşlar için değil, her kesimiyle halkımız için bütçe yapmaya, vergi ve zamlar altında inleyen işsizlik ve gelirsizlik baskısı altında ezilen halkımıza güvenli bir gelecek oluşturmak için hukuk devletini yeniden inşa ederek adaletli ve demokratik bir şekilde ülkemizi yönetmeye talibiz. Teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilimiz de kısa bir açıklama yapmak istiyor. Kendisine.
Sevgili Kütahyalı hemşerilerim, Güzel İttifak'ın, Millet İttifakı'nın, İyiler İttifakı'nın, güzel insanların oluşturduğu sevgili başkanlarım, sevgili Kütahyalılar, sevgili partililer, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli Kütahyalılar, şimdi sesim biraz kısık, sebebi de şu, iki gün önce Çinigaz'ın gaz kuyruğunda, dolum istasyonunda tam iki buçuk saat bekledim. Orada yaşlı, kar tipi de vardı o gün hafif. Yaşlı insanlarımızın, evde çocuğunu bekleyen insanların hepsini bir arada iki yüze yakın. Bakın benim aldığım sıra bin otuz beşti. Akşam üzeri saat dört buçuk civarıydı. Daha önce sosyal medyada defalarca yayınlandı. Bu Hilton'un arkasında bir kuyruk ve karkış kıyamette. Normalde şu şekilde olması gerekiyor. Şehrin ulaşılabilir mekanlarını kiosk dediğimiz otomatik gaz yükleme e, bankomatlarının kurulması gerekiyor. Kütahya'da yok. Ankara'da iki yüz elliye yakın aynı şekilde bankomat var. Kütahya'da yok. Kütahya'da bir tek istasyon var. Demin başkanımın söylediği bir tane kiosk var. Denedik. Kiosk çalışmıyor. Zorladık. Bir buçuk iki yıldır uğraşıyoruz. Ee, ve kesinlikle bir tane kiosku çalışır hale getirmediler. Yerel yöneticiler uymuyor. Kütahya'nın beş tane vekili var. Hepsinin de bu olaya müdahil olması gerekiyor. Ankara'da bu daha önce bahsedilen Enerji Bakanlığı'na bağlı E P D K'nın adil fatura adı altında çıkarmış olduğu bir yönetmelik var. Bu yönetmeliğe göre sizin aldığınız gaza daha sonra e, sürekli olarak zam yapılıyor, sürekli zam yapılıyor, sürekli zam yapılıyor. Aynı aracınıza aldığınız benzine nasıl zam yapılamıyor ama buna yapılıyor. Ne hikmetse. Burada adil fatura adı altında çıkarmışlar. Bu yasal bir soygundur. Bunun için Ankara'da bakın tüketici mahkemesine başvurabiliyorsunuz burada ama geri çeviriyor. Çünkü bir yönetmelik var sizi engelleyen.
Bunun ötesinde dedik ki bu nereden durdurulabilir? Ankara Büyükşehir Belediyesi Mansur Yavaş'la beraber Danıştay'a müdahil olarak bulunduk ve Danıştay'a dava açtık. Üçüncü ayı on altıncı şeyde, on altıncı dairesinde Danıştay'da görülüyor. Ama bunun ötesinde bu akıllara, mantığa sığmayan bir kanun, bir yönetmeliktir. Bu yönetmeliğin kaldırılması için hep birlikte mücadele ediyoruz. Edeceğiz. Kütahya'da otuz beş bin abone var. Ankara'da dört yüz doksan bin var. İstanbul'da beş bin abone var. Aynı şekilde ön yüklemeli. Diğerleriyle beraber tüm zulmün bitmesi için, soygunun, sömürünün bitmesi için hep birlikte mücadele edeceğiz. Başkanlarımın burada Kütahya'nın menfaatleri için bir araya gelmiş olması ve bu birlikteliğin ila nihayet devam edeceği kanaatindeyim. Yolumuz, yolunuz açık olsun diyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
P K K'dan da ayrılın şimdi. P K K'dan. Öyle P K K'dan ayrılın be. Atatürk'ün Partisi yani.
Ne alaka şimdi?